Ay şu anda hem seviniyorum hem çok üzülüyorum. Çünkü ben kızıma istiyordum. Bana çıktı. Benim evim var, hani ikinci ev olarak istiyordum. Ona çok istiyordum, o kadar. Ama ben hiç beklemiyordum. Hani hiç ummuyordum. Ben sadece onun için gelmiştim hani. Ondan sonra bana çıktı. Ama Haziran'ın on dördünde kızımın düğünü var. on beşinde de bu çıktı. <laughs> Yani büyük bir sürpriz. O kadar yani hiç diyorum ya, hiç beklemiyorduk. Hani dedik onlara çıkar herhalde, inşallah onlara çıkar diye. Ya güzel bir şey, hani biz en çok şeyini hani girmemizin nedeni hani faiz yok, kredi yok. Hani o amaçlı girmedik hani hiçbir yere de. Hani bu İslam olarak biz hani tercih ettik. Memnunuz, hani bir sıkıntımız olmadı, Allah razı olsun. Hani herkese tavsiye ederim yani, güzel bir yer. Hani imkanları da herkesin bütçesine göre, mesela kızım kirada ama hani yavaş yavaş bunu da ödeyebildi. Çünkü başka şeye ödeyemiyorlar. Hani kredi çektiği zaman bir fazlasıyla şeye giriyor. O yüzden buna girdiler. Biz de buna girdik. Şansa dedik, hadi dedik öylesine.
Vallahi iyi ki de Eminevim'i seçmişiz. İyi ki de buradayız. Ee, bizi izleyen arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum. Ben ikinci çekilişim. on ay sonra çıktı. Şanslıyız.
Çok heyecanlıyım. Hayırlısı buymuş. İkinci çekilişimiz. Ee, Bundan sonra bütün arkadaşlarıma, bütün çevreme kesinlikle Eminevim'i tavsiye edeceğim. İlk zamanlarda hani biraz tereddütümüz oldu tabii ki. Ee, bir iki arkadaşımıza çıktıktan sonra hani biz de katılalım dedik ve bu ikinci çekilişimiz. Ee, arkadaşlarıma tavsiye edeceğim kesinlikle ki birinci <laughs> şahit artık ben olacağım, onlar için örnek olacağım. Zaten bekliyorduk, yani istiyorduk, içimize dolmuştu. Hani bu artık biziz dedik ve Kartal deyince <laughs> tabii şu an şoktayım. <laughs> Çok mutlu oldum yani, çok mutluyuz.
Eviniz oldu. Mutlu musun? Teşekkür.
Mart iki bin on beş.
Vallahi çok mutluyum. Üç gün önce başvurduk. Ya bir anda çıktı. Yani diyebilecek hiçbir şey olmaz. Mart iki bin on beş. Ben arkadaşlar vasıtasıyla geldim. beş sene önce geldim. Arada değişik zamanlar oldu. Ama işte kısmet bugüneymiş. Evlendik. üç aylık evliyiz. Hayırlısı. Allah razı olsun emeği geçenlerden. En önemli şey şu, faizsiz olması. Çünkü aynı şartlarda, e, konut kredilerine de baktım. Çok fazlaydı. Faiz de zaten hani bulaşmak istememiştim.
En makul gün bugündü. Kısmet. Emeği geçen herkese Allah razı olsun.